Sevgili matematik dostları merhabalar. Batu Akademi Yayınları Uzman Soru Bankası'nda fare olasılıkları ile ilgili kazanım sorularındayız. İki sorumuz var. İki soruyu çözmeyi planlıyorum. Soru şöyle geliyor. Beyaz bir farenin beyaz peynire ve siyah fareye olan uzaklıkları eşittir. Beyaz fare ve siyah fare aynı anda ve aynı hızda beyaz peynire hareket ediyorlar. Beyaz farenin beyaz peynire siyah fare ile aynı anda veya önce ulaşma olasılığını bulunuz demiş. Beyaz farenin beyaz peynire ve siyah fareye eşit uzaklıkta olabilecek şey aslında bir tane çemberin merkezinde olan beyaz fare olursa eşit uzaklıkta olur. Çünkü beyaz fareyi merkez kabul edip beyaz peyniri ve siyah fareyi çember yayı üzerinde herhangi bir nokta diye kabul ettiğimiz esnada nerede olursa olsun her zaman eşit uzaktadır beyaz fareye. Beyaz peyniri istediğim yere taşıdım. Buraya taşıdım. R birim. Siyah fareye R birim. Siyah fare ile beyaz peynir üst üste gelirse ikisi de yine aynı RR. Tabi siyah fare ile beyaz peynirin konumları değişiyor. İlla R olmak zorunda değil. İstediğim yere kadar uzattığım için, yani taşıdığım için, o yüzden çember merkezine beyaz fareyi koyarsak siyah fare ve beyaz peynir eşit uzaklıkta olur. Peki istenmeyen durum ne? Siyah farenin beyaz peynire daha yakın olması. Sınır noktamız nedir? Sınırımız tam eşit olduğu durum. Yani R birim R birim zaten veriliyor. Siyah fareyi de beyaz peynire olan uzaklıkları. Sınır noktamız eşit olduğunu düşünüyoruz. Tabi R kadar olduğunu varsaydım o zaman. R mesafede ise arasındaki açı 60 derecedir. Peki bu durumda ne oluyor? Siyah fare ve beyaz farenin eşit hızlara sahip olduğu için peynire aynı anda ulaşır. Siyah fareyi bu noktaya taşısaydım kim daha önce ulaşırdı? Elbette ki hocam siyah fare. Neden? Çünkü aradaki mesafe daha kısa. Gidip yay üzerinde düşünmüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü fareler çember yay üzerinde hareket etmiyor. Çok da anlamıyor. Direkt doğrusal, burnunun dikine doğrusal gidiyor. O yüzden daha kısa olduğu için siyah fare beyaz peynire daha hızlı ulaştı beyaz fareye göre. İstenen durum mudur? Hayır. Hangi nokta istenmeyen durum? Şu açıya kadar 60 derece G içerisinde hangi noktada olursa olsun siyah fare istenmeyen durumdur. O zaman 60 derecelik yay istenmeyen diye düşünebilirsiniz. Ama siyah fareyi beyaz peynirin alt tarafındaymış gibi kabul edebilir. Yine aynı mantık oluşuyor. Eğer siz yarıçapı R olursa eşit hızlarda gittiği için 60 derecelik yay içerisinde alırsam yine istenmeyen durumdur. Çünkü siyah fare bu noktada olursa peynire daha hızlı ulaşır. İstenmeyen olasılığımız Farenin 120 derecelik yay içerisinde hangi nokta olursa olsun istenmeyen durum. İstenen durumda çember 360 derece olacağı için ne oluyor? 240 derecelik çember yay üzerindedir. Yani siyah fare eğer bu noktadaysa beyaz fare beyaz peynire daha önce ulaşır. 240 derece istenen durum, tamamı 360 derece olduğu için 240 bölü 360 yani 2 bölü 3 olasılığa sahiptir. Sevgili matematik dostlarım, çok güzel bir uygulama sorusu olduğunu düşünmekteyim. İkinci sorumuzda yine aynı mantık. Soru şöyle geliyor tabi. Kurdun köpeğe ve kuzuya olan uzaklıkları eşittir. Kurt kuzuyu yemek için köpek ile aynı anda kuzuya koşuyor. Köpeğin hızı kurdun hızının kök 3 katı olduğuna göre köpeğin kuzuyu koruma olasılığı kaçtır? Burada yapmamız gereken şey, kurdun köpeğe ve kuzuya uzaklıkları eşitse kimi merkez kabul etmeliyim? Merkezi kurt kabul ediyor. Çünkü kurt köpek ve kuzuya eşit olduğunu söylüyor. Köpek ve kuzumuz var. İkisi de R. Kurdun koruyabilmesi için ne gerekiyor? Eğer hızımız V ise aynı anda ulaşmasını istiyorsam eğer V hızla gidiyorsa köpek de V kök 3 kadar hıza sahiptir. O zaman şuradaki R birimse köpeğin kuzuya direkt ulaşması için R kök 3'lük bir yol alması gerekiyor. Eğer köpek kuzuya şu noktada olsaydı daha yakın olacaktı. Daha önce varacağı için kuzuyu yine koruyabilecekti. Bizim sınır noktamız R, R, R kök 3'lük bir üçgen. Tabi bu üçgeni hatırlar mısınız bilmiyorum ama 30 30 120 üçgenidir. Açımız 120 derecelik bir yay içerisindeyse, şu noktadaysa yani daha yakınsa 120 derece istenilen durum. Peki hocam bu köpek illa burada mı olmak zorunda? Hayır. Burada da olabilir. O zaman aynı mantık, yine yeşille çizmeye çalışıyorum. Maviyle çizdiğim yer yine kök 3 R olacak. Yine 120 derece açı olur. Kuzunun korunabilmesi için köpeğin 240 derece yay içerisinde olduğu sürece kurttan koruyabiliyor. Neden kurttan koruyabiliyor? Çünkü daha yakın mesafede aynı anda da zaten kurt kuzuya saldırmayacağını söylemiş. Olasılığımız da istenenin karşılaşabileceğim tüm durumlar sayısıydı. Yani aslında burada sonsuz tane nokta var.
Köpek burada da olsa, şurada da olsa eşit ulaşma olasılıklarını bulduk. Hangi nokta olursa olsun sonsuz tane doğrumuz vardır. Aslında bu yay uzunlukları oranı diye düşünebiliriz ama daha kolay olacağını düşündüğüm için açıların oranı da aynı şeyi verecek. Yani 240 derecelik açı içerisinde olursa karşılaşabileceğimiz tüm durum köpek 360 derecelik yay içerisinde herhangi bir noktada olabilirdi. Oranımız da 2/3 olarak bulunabilirdi.